Emekliler, Eylül ayında da maaş ödemelerinin yanı sıra promosyon kampanyaları ile ilgili araştırmalar yapıyorlar. Eylül ayı itibariyle emeklilerin araştırdığı konular arasında emekli zamları, emekli ikramiyeleri ve promosyon ödemeleri yer alıyor. Emekli maaş zamları için meclisin açılmasının ardından sürecin başlaması beklenirken, Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla yirmi dokuz Ekim tarihinde emeklilere beş bin T L ikramiye ödemesi yapılacağı iddia ediliyor. Söz konusu ödemelerin ve zamların yanı sıra, emekliler maaş promosyonlarını da merak ediyorlar. Bu çerçevede, maaşını üç yıl boyunca aynı bankadan alacağına dair taahhüt veren emeklilere sağlanacak olan promosyon ödemelerine dair Eylül ayında da bankalar resmi internet siteleri üzerinden bilgilendirmede bulunuyorlar. Emekli Promosyonu Eylül iki bin yirmi üç kampanyası. Eylül ayında da bankaların emekli promosyonu kampanyalarına dair araştırmalar yapılırken, maaşını üç yıl boyunca Kuveyt Türk'ten alacağına dair taahhüt emeklilere sağlanacak olan promosyon ödemeleri belli oldu. Eylül sonuna kadar geçerli olacak promosyon ödemesi çerçevesinde, maaş aralığına göre verilecek promosyonlar şöyle. üç bin beş yüz T L'ye kadar, üç bin beş yüz T L hariç, emekli aylığı alanlara dört bin sekiz yüz T L litre. üç bin beş yüz T L ile yedi bin beş yüz T L arasında, yedi bin beş yüz T L hariç, emekli aylığı alanlara beş bin altı yüz T L litre. yedi bin beş yüz T L ile on bin T L arasında, on bin T L hariç, emekli aylığı alanlara yedi bin iki yüz T L. on bin T L ve üzeri emekli aylığı alanlara sekiz bin T L litre.